Merhaba Otomotiv T V izleyicileri.
Maybe the music is a little loud.
Röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyorum.
Hmm?
Koçaslan firmasının ee, şu anki açılışında beraberiz. Yanımızda D A F Türkiye'nin Genel Müdürü mister Gregor ve e, ya, ya Koçaslanlar C E O'su Yakup Bey ile beraberiz.
Koç Aslanlar, Yakup Sağlık.
Bu röportajda kendisi bize yardımcı olacak. Öncelikle çok teşekkür ederiz bu yardımlarınız için.
Elimden gelince. Hoş geldiniz.
Kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz mister Gregor?
Nice to meet you.
Ee, ask, ask you to introduce yourself briefly.
Okay, so I'm, <laughs> thank you.
First of all. <laughs>
I'm Gregor van der Mark. I'm um, um, uh, general manager for D A F Trucks Turkey since, since uh, two thousand fourteen.
D A F Türkiye'nin genel müdürüyüm. iki bin on dörtten beri.
And um, yeah, I'm here to start up the business for D A F.
Okay. Süper.
Ee, burada e, bu açılış vesilesiyle buradayım.
Ee, ne kadar yıldır Koçaslanlarla beraber iştirak ediyorsunuz?
How long do you have been working with Koç Aslanlar Company?
Yeah, I, I work with uh, Koçaslan already since two thousand eight.
iki bin sekizden beri çalışıyorum Koç Aslanlar'la.
And um, in those days, it was still under uh, Tersan. Tersan was still distributor.
Ee, o zamandan beri distribütör olarak Türkiye'deyim ve Koç Aslanlar'la çalışıyorum.
And now, since two thousand sixteen, we work together as a dealer and distributor uh, directly with D A F.
iki bin on altıdan beri de D A F'ın bayisi olarak devamlıyız, devam etmekte.
Evet, o zaman şöyle devam edelim. Bu güzel alan için, bu yeni yer için de biraz bilgi alabilir miyiz? Nasıl bulmuşlar kendileri, nasıl değerlendirmişler?
Uh, he's asking you what is your impression about this new facilities investments.
Well, uh, the most important thing is that a truck needs service, right? So there are three things. That is availability of spare parts, that is good technicians, and that is a premises.
Ee, ağır vasıta servisinde üç önemli faktör vardır diyor. Parça bulunabilirliği, iyi teknisyenler ve servis, iyi teknisyenler ve e, iyi bir tesis.
Süper. Bir, bir de ben size sormak istiyorum. Şu anki bulunduğumuz alandan biraz bahseder misiniz? kırk tane biraz açılışta bahsettiniz. Birazcık daha detay alabilir miyiz Otomotiv T V için burası ile ilgili?
Ee, burası on bin metrekare üzerinde bir alana sahip. Bunun yaklaşık beş metrekaresi kapalı alan. Ee, kırk araca aynı anda hizmet verebilecek kapasitede, evet.
Aynı anda kırk tane hol var galiba. Çok güzel.
Yani kendi alanında e, önde gelen büyüklükte tesislerden birisi. D A F'ın da şu anki Türkiye'deki en büyük tesisi.
Evet. En büyüğü değil mi?
En büyük.
Süper. Peki mister Gregor'a şunu sunabilir miyiz? Demin kendisi bahsetti. Yakın zamanda Türkiye pazarı için yeni bir kamyon geleceğinden bahsetti. Biraz onunla ilgili bilgi alabilir miyiz?
You already mentioned on the stage that uh, a new model will be arriving soon to Turkish market.
He's asking whether he can get some brief information about this new vehicle.
Yeah, it's um, a vehicle completely aligned with the new regulations in, in Europe. So we are going more green, less C O two. Uh, so the dimensions of the vehicle will change. And it's, uh, a vehicle that makes, let's say, the owner give a smile on his face because of the, the diesel consumption.
Ee, bu Avrupa'daki en son teknolojilere paralelinde geliştirilen bir aracımız diyor. Araç sahiplerinin yüzünü güldürecek özelliklere sahip diyor.
Çok güzel.
Özellikle yakıt tüketimi açısından diyor son derece ekonomik olacak diyor. Ee, mevcut araca göre diyor, tabii önemli farklılıklar var diyor. Ölçüsel anlamda ve dizayn anlamında da ciddi farklı ama en önemli en önemli özelliği yakıt ekonomisi.
Görünüş de değişiyor.
Şu ana kadarki araçların en iyisi olacak diye zaten birkaç tane verdi.
Çok güzel. Çünkü filolar için çok önemli, doğru mu?
Evet, evet.
Peki. Ee, çok teşekkür ederiz bu güzel röportaj için.
Thank you, you're welcome.
Thank you very much for your this interview.
You're welcome.
Size de çok teşekkür ederiz bize yardımcı olduğunuz için.
Biz teşekkür ederim. Biz siz zahmet etmeniz geldik.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet değerli Otomotiv T V izleyicileri, sizler için hem Ağır Vasıta Dergisi okuyucular için güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bizi izlemeye devam edin. Merhaba Otomotiv T V izleyicileri, röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Koçaslanlar Holding'in icra kurulu üyesi ve Bursa Ağır Vasıta'nın genel müdürü, bu projenin de en tepesinde olan Ahmet Bey ile beraberiz. Ahmet Bey, harika bir şey olmuş, çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ee, o zaman bu güzel başarı hikayesini sizden dinleyelim.
Eyvallah. E, iki bin altı yılında başladı bizim D A F yolculuğumuz ki kuru-, kurulması da bana nasip oldu. O gün bugün artan heyecanla, artan potansiyelle devam ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz tesisin de biz, e, projesini beş yıl önce aslında planladık. Fakat malum ülkemizde pandemi şartlarıyla ve ekonomik bazı durumlar dolayısıyla ortaya çıkan şartlar bizi bugüne getirdi. Her şeyden önce, e, mevcut yerimiz Türkiye'de D A F için yapılan en büyük tesis.
Evet, ben dinledim sizi biraz evvel.
Burası, burası sekiz bin metrekare bir alan ve dört bin metrekare kapalı alan. Aynı anda kırk araca hizmet veriyor. Bütün ekibimizde bütün amacımız Bursa büyürse Türkiye büyür gerçeğinden de hareketle ki bulunduğumuz lokasyon Güney Marmara'nın nakliye ve otomotivin kalbinin attığı bir yerdir. Çünkü gerek liman, gerek nakliye elleştirmesi, gerek liman hizmetleri ve gerekse TOGG'un da burada olması bizi de son derece önemli bir hale getirdi. Bütün amacımız katma değeri yüksek hizmet üretmek, müşterilerimizle ve tüm paydaşlarımızla mutlu bir birliktelik içerisinde olmak. Bu başarıyı artırarak devam edecek Bursa Ağır Vasıta. Bursa Ağır Vasıta on altı yaşını geçti ve Bursa'da ki Bursa sanayisi bildiğiniz üzere ülkemizin en büyük ilk üç sanayisinden birisi olmasına rağmen ilk on yılında ilk iki yüze, e, son rakamlarla da ilk yüze girmiş olan bir şirket.
Evet. Maşallah, maşallah, çok güzel.
E, bütün amacımız bu trendi sürdürülebilir halde sonsuz müşteri memnuniyeti ilkesiyle devam ettirmek.
Mükemmel. Peki Bursa Ağır Vasıta'yı biraz açabilir miyiz izleyicilerimize? Siz biraz geniş, daha detaylı alabilir miyiz? Çünkü bünyenizde başka çalışmalar da var, üretim de var diye duydum, doğru mu?
Eyvallah. Tabii. Tabii.
Bursa Ağır Vasıta mevcut e, D A F ve Tırsan'ın yetkili bölge bayisi.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra e, mevcut imkanlarıyla marka ayrımı yapmaksızın tüm çekici ve kamyon segmentine e, satış sonrası hizmetler verebilecek bir potansiyele sahip. Bunu dört S olarak yapıyoruz biz.
Hı hı.
Yani sadece satış değil, satış sonrası hizmetler, yedek parça ve ikinci el operasyonlarıyla da destekliyoruz.
Hizmetler mevcut.
Yine grubumuzun üretim yaptığı Pax marka damperimiz ile de oraya da çok yoğun bir şekilde desteğimiz söz konusu.
Hı hı.
Koçaslanlar grubu Türkiye için çok büyük bir değer.
Evet.
sekiz yüz kişilik çalışanıyla, efendim e, yerleşik ve değişik illerdeki yatırımlarıyla buna devam ediyor.
Ciddi bir değer.
Bütün hedefimiz ve amacımız mevcut Bursa Ağır Vasıta'nın büyümesini, müşteri memnuniyetini sınırsız sağlamasını, çalışanlarıyla ve paydaşlarıyla mutlu olmasını sağlamak.
Çok teşekkür ederiz. Bu güzel organizasyona bizi de çağırdığınız, bu güzel röportajı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Eksik olmayın bu, eksik olmayın bu vesileyle bizi izleyen tüm nakliyeci ve otomotivci tüm dostlarımıza da hürmetler, saygılar.
Tekrar çok sağ olun, eksik olmayın.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Otomotiv T V izleyicileri ve Ağır Vasıta Dergisi okuyucuları, Ahmet Bey'le çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik ve tekrar tebrik ediyoruz böyle başarılı bir organizasyon ve böyle başarılı bir tesisi hayata geçirdikleri ve bunu da burada yaptığınız için Bursa'da bizim için çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Ee, sağ olun, eksik olmayın. Bizi izlemeye devam edin.